İsmim Kenan Şimşek, Sevi Tarım'ın ortağıyım. Bugün de burada Konya'da, Karaömerler'de D L G'nin organize ettiği e, patates özel fuarındayız. Bu fuar konsept olarak çok güzel hazırlanmış, çok güzel dizayn edilmiş. Ben bu kadar beklemiyordum. Çok ilgi var. Üreticilerimiz, tohum üreticilerimiz gerçekten ilgililer. İlgi çok iyi. Kendimizi tanıtıyoruz, ürünlerimizi tanıtıyoruz. Çiftçilerimiz mesela bizim ürünlerimizi daha önceden hiç e, görmemiş insanlar geliyor, görüyor, tanıyor. Bilenler de var, ekenler de var. E, Onlarla birebir görüşüyoruz, ürünlerimizi tanıtıyoruz. E, Tarla üzerinde yumruları gösteriyoruz. Güzel bir şey. Çok güzel, her şeyi birebir görüyorlar. Tarla üzerinde ekilmiş, hatta biz tek patates söktürmek isteyen çiftçilerimiz var. Görmek isteyenler. Tek tek söküyoruz, onlara gösteriyoruz. Bu bizim için hem onlar için çok iyi. Şu anda bizim iki tane çeşidimiz var. Betina ve Sevim. İkisi ön planda şu anda. Betina bizim Kapadokya, Niğde ve Nevşehir topraklarında sile dayanıklı olması nedeniyle tercih ediliyor. Sevim de sarı ve kızartma özelliğinden dolayı verimli olduğundan tercih ediliyor. İki çeşidimiz özellikle çok soruluyor ve bilgi isteniliyor. Her şey çok güzel, umduğumuzdan daha iyi.